Merhaba arkadaşlar. Tense'lere future tense, will and be going to ile devam ediyoruz. Bunlar çok sıkıntılı kullanımlar değildir. O yüzden öğrenilmesi de açıkçası kolaydır. Sadece birazcık dikkatli olmanız yeterli. Şimdi gelecek zamanı ifade eder. Future tense will ile başlıyoruz. Gelecek zamanı ifade eder ve cümleye ecek acak anlamı katar. Bu aynı zamanda şu demek arkadaşlar. Will ile kurulan gelecek zaman cümleleri ecek acak şeklinde Türkçe'ye çevrilir. Bu nerede işimize yarayacak? Özellikle çeviri sorularında Türkçe İngilizce veya İngilizce Türkçe şeklinde. Mesela Ali bugün okula gelecek gibi. Buna dikkat ediyoruz. I will buy a few new t-shirts. Birkaç tane yeni tişört satın alacağım. Şimdi olumlu yapılarına bakalım. Dediğim gibi hiçbir şekilde sıkıntılı değil. Çok kolay bir yapısı var. Future will bütün kişi zamirlerinde aynı eki alır. O ek de will'dir arkadaşlar. Hiç kimseye göre değişmiyor. I, you, we, they, he, she, it. Hepsinde will geliyor. Ve sonrasında yalın fiil geliyor. Gördüğünüz gibi. Şurada gösterdim. Hepsinde will artı yalın fiil. Orada işte simple present gibi he, she, it de vesaire değişmiyor. Hiçbir fark yok. Olumsuzluk ekimizi getiriyoruz. Will not oluyor. Onu da won't şeklinde kısaltabiliyoruz. Yani gelmeyecek gibi. I, you, we, they, he, she, it aynı şekilde won't come, gelmeyecek. Interrogative yani soru kısmında da ne yapıyorduk tense'de soru yaparken? Yardımcı fiili alıp başa atıyorduk. Yardımcı fiilimiz ne? Will. Onu aldık, başa attık. Will I, you, we, they, he, she, it come. İşte mesela they için onlar gelecek mi veya o gelecek mi, sen gelecek misin gibi. Cevaplara bakalım bir de. Will you come with me? Answer yes I will veya no I won't şeklinde kısa cevap verebiliyoruz. Bu nerede işimize yarıyordu? Diyalog sorularında. Bir de will, şurada gördüğünüz gibi bir apostrof yani kesme işareti ve çift L şeklinde kısaltılabiliyor. Mesela she'll eat her cake şeklinde de telaffuz edebiliyoruz bunu. Telaffuzu azıcık sıkıntılıdır söyleyeyim. Bir de shall var arkadaşlar. Shall kullanımı sadece I ve we zamirleri için kullanılır. Anlam gelecekten çok teklif, tavsiye, önerme, fikir sorma şeklindedir. Mesela shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim mi? Shall I buy this t-shirt? Bu tişörtü almalı mıyım? Gördüğünüz gibi bir fikir sorma veya işte teklif gibi bir anlam söz konusu. Bunu da araya sıkıştıralım. Şimdi gelelim ne zaman kullanırız mantığı. Ne demiştik? Sınav, özellikle sınavlar için bizde mantığı çok önemli. Yani kurallarını herkes öğrenebilir. Fakat mantığını öğrenmezsek veya kurallarını her yerden öğrenebilirsiniz. Mantığını öğrenmezsek hiçbir işimize yaramaz.
Gelelim kullanım alanlarına. Konuştuğumuz anda aldığımız kararlar için. Ne demektir bu? Şu anda aldık. Yani bu kararın olup olmayacağından emin değiliz. Mesela "All right Ayşe, I will come with you." Tamam Ayşe, seninle geleceğim. Tam konuştuğumuz anda bu kararı aldık. O yüzden de will kullanabiliyoruz bu tarz durumlarda. Veya "Oh no, it's raining. I will take a taxi to go home." Hayır, yağmur yağıyor. İşte eve gitmek için bir taksi çağıracağım veya taksiyle eve gideceğim gibi bir cümle. Bakın, duruma göre hemen bir karar aldık ve biz bunu gelecekte yapacağız bu kararı. O yüzden de future will kullandık burada. Çok sık kullanıldığı alan ise geleceğe yönelik tahmin yürütürken arkadaşlar. Bu tahminden kastımız ise hani kesin olmayan olaylar, yani sonucunu bilmiyoruz veya onu yapıp yapmayacağımızı veya başka birinin yapıp yapmayacağını da bilmiyoruz. Mesela we will win the match. Maçı kazanacağız. Yani kaybedebiliriz. Belli olmaz. Veya I think düşünmek, bakın fikir yürütüyoruz. I will go on holiday to Bodrum. Sanırım ya da sanırım tatil için Bodrum'a gideceğim. Gördüğünüz gibi. Bu arada yapılara dikkat ediyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Bakın, future will yardımcı fiilimiz ve fiil yalın olarak geliyor. Sanırım tatile Bodrum'a gideceğim. Kesin bir şey yok. Probably, bu da çok kullanılır. She will be there. Muhtemelen orada olacak. Bilmiyoruz. Emin değiliz. Diğer bir kullanım alanı ise söz, uyarı ve tehditler için. Mesela sorry mom, I will tidy my room. Stop talking or I will tell the teacher. Konuşmayı kes yoksa öğretmene söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir uyarı, tehdit. Yani geleceğe yönelik ufak bir tehdit söz konusu. Şimdi bir örnek daha var. If she comes too, I won't go to the party. Eğer o da gelirse partiye gitmeyeceğim. Gördüğünüz gibi. Bu da yine bir ufak bir uyarı tarzında. Arkadaşlar, bu işin püf noktası şu. Temel olarak future will konuşma anında karar verdiğimiz, gelecekte yapacağımızı veya olacağını düşündüğümüz, ancak %100 emin olmadığımız veya olamadığımız, çünkü belli bir plan, program, kesinlik, ayarlama yapmadık bu konuda. Bu tarz durumlar için kullanılır. Bunu bilirseniz will'de herhangi bir sorun yaşamazsınız. Bu ayrımı vermemizin sebebi de tabii ki meşhur be going to. Aralarındaki fark da bu zaten. Arkadaşlar, yapısı will'den daha zor tahmin edeceğiniz üzere, ancak çok zor değil. Yapımız şu şekilde. Subject, buradaki be var gördüğünüz gibi. Be neydi? To be. Biz to be'yi gördüğümüz yerde zamana göre bunu çekimliyorduk. Çekimlenmiş to be kişiye göre, subject'e göre. Sonra going to artı fiilin yalın hali. Fiilin yalın hali. Bakalım bir örnekle. Olumlu bir cümle. Bakın, I subject. To be'yi çekimledim. Am oluyor değil mi to be'de? Going to getirdim. Ve fiilin yalın hali demiştim. Gördüğünüz gibi geldi. I am going to have a meeting tomorrow at 11 a.m. şeklinde.
Olumsuz, hemen olumsuzluk ekini to be'ye getiriyoruz. I'm not going to have a meeting tomorrow. It's a week later. Bu arada ilk cümlemiz yarın saat 11'de bir toplantıya gideceğim. Yarın toplantıya gitmeyeceğim. Bir toplantı bir hafta sonra gibi. Soru yaparken de to be içeren zamanlarda ne yapıyorduk? Veya diğerlerinde de yardımcı fiil alıp başa atıyorduk. Buradaki yardımcı fiilimiz de to be. O yüzden aldık. Kişiye göre başa attık. Are you going to have a meeting tomorrow? Yarın toplantın var mı? Veya yarın toplantıya gidecek misin? Yes, I'm going to veya no, I'm not going to. Evet, gideceğim veya hayır, gitmeyeceğim şeklinde. Size bir uyarı yapmak istiyorum. Birçok arkadaşımız bunu karıştırır. Buradaki going to kalıbının, bu bir kalıp. Bakın anlam ifade etmiyor. Sadece planlanmış bir şeyden bahsettiğimizi bize gösteriyor. Hiçbir anlamı yok. Go yani gitmek fiiliyle bir alakası yok. Mesela yarın İstanbul'a gideceğim dediğimizde arkadaşlarımız oradaki tekrar go'yu kullanmaya, o yalın fiil kısmı var ya şuradaki, bunu kullanmayı unutuyorlar. Unutmayın. I'm going to go to a meeting next week. Gördüğünüz gibi go'yu tekrardan getirdik. Çünkü burası bir anlam ifade etmiyor. Go'yu tekrar getirdik. Haftaya bir toplantıya gideceğim. Temel olarak kullanım alanı, püf noktası şu. Temel olarak planlanmış ve yüksek veya yüksek olasılıklı bir kanıta dayanan gelecek ifadeleri için kullanılır. Yani ya planlamış olacağız ya da bunun olması hakkında bir kanıtımız olacak arkadaşlar. Örnek verelim. I'm going to have a meeting tomorrow at 11 a.m. Toplantı zaten planlı bir şeydir. Doğru mu? O yüzden planlanmış bir şeyden bahsettim. Bu arada şunu sor, aklınıza hemen şu gelecektir. Burada present continuous kullanabilir miyiz? Kesinlikle kullanabiliriz arkadaşlar. Hiç problem yok. Zaten sınavlarda falan da size ikisini çeldirici olarak veremezler. Bunu unutmayın. İkisi aynı şıkta bulunup da birini seçin size demezler. Diyemezler. Soru yanlış olur. Bir de ne demiştik? Yüksek olasılıklı bir kanıt. Mesela look at the clouds. It's going to rain today. Bulutlara bak, değil mi? Ya, az çok çıkarırız bulutlardan yağmurun çıkarıp çıkarmayacağını. Yüksek bir kanıt sunar bize. Gördüğünüz gibi bulutlara bak. Bugün yağmur yağacak. Nasıl karar verdik buna? Bir kanıt var. Şimdi gelelim will versus be going to, yani ikisinin arasındaki farklar. Aslında şu iki cümle arasındaki anlatım şekli, ne demişim burada? Farkı açıklayacak. Yani arkadaşlar şu iki cümleye baktığınızda arasındaki farkı çok net anlayabilirsiniz. I will go to Antalya. Bu bir tahmin olabilir, istek olabilir, <clears throat> emin olmadığımız bir plan olabilir. Yani ne yaptınız? Oteli kira işte tuttunuz mu, uçak biletini aldınız mı vesaire, hiçbir şey bilmiyoruz. O zaman ben bunu rahatlıkla will ile kullanabilirim. Fakat şöyle dediğimde I'm going to go to Antalya by plane. Antalya'ya uçakla gideceğim. Şimdi uçakla gideceksem ben bu konuda çeşitli planlar yapmışım. Uçak biletimi büyük ihtimalle almışım ve yapacağım şeyleri de planlamışım. Adı üstünde planlı gelecek zaman gördüğünüz gibi.
Şimdi size bir not iletmek istiyorum fakat bu not sınav için değil, genel kullanım için arkadaşlar. Bunlar bize sadece sınavda lazım değil, genel kullanım için de lazım. O yüzden önemli. Her ne kadar aralarında farklılıklar olsa da bu farklar çok keskin değil. Yani ana dili İngilizce olan birisi bunun her ikisini de ihtiyacına göre kullanıyor mu? Evet, kullanıyor. Ayrıca biz konuşan kişinin yani içini göremediğimiz için planladı mı diyemeyiz. Yani planı olan biri de I will go to Antalya diyebilir. Bu kural kapsamında arkadaşlar. Şey kapsamında değil yani kural olarak yani yazılı bir sınavda elbette buna uyacağız. Ancak konuşma esnasından bahsediyorum. Yani kafanıza konuşma esnasında çok takmayın. Karşınızdaki kişi sizi her ikisinde de rahatça anlayacaktır. Sadece net planlarınız varsa be going to veya işte present continuous'un gelecek zaman ifadesi olarak tercih edebilirsiniz. Fakat sınav noktasında bu kuralları bilmeniz gerekiyor. Mesela I'm going to join an English course in London this summer. Bu yaz işte Londra'da bir İngilizce kursuna katılacağım. Bunu planlamak zorundasınız, değil mi? Böyle bir cümle kuracaksınız. O zaman be going to'yu tercih edebilirsiniz bu noktada. Şimdi bir ufak bir püf nokta vereyim sizlere. Özellikle dizilerde çok duyarsınız bunu. İngilizce konuşma dilinde be going to ifadesine pek rastlanmaz. Bunun yerine be gonna kalıbı tercih edilir. I'm gonna go home and have a long sleep. Eve gideceğim ve uzun bir süre uyuyacağım gibi. Buradaki I am gonna kısmı I am going to kısmının bir nevi sokak ağzı olarak düşünebilirsiniz. Fakat çok fazla kullanılır. Bunu duyduğunuzda da aslında bunu demek istediklerini anlamanız açısından koydum. Veya she's gonna meet with you right here today. Seninle bugün tam burada buluşacak gibi. Be gonna aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim time expressions with will or be going to. Bunların her ikisi de aynı arkadaşlar. Tamam, ikisi de gelecek zaman. O yüzden zaman ifadesi olarak hiçbir farklılık yok. İkisi için ortak. Tomorrow duymuşsunuzdur. Yarın anlamına geliyor. Tonight bu gece. Bu gece bir şey planlayan gelecek için planlıyordur. O yüzden yine gelecek ifadesi. Soon yakında. Ve in artı bir şey getirdiğimizde zaman oluşturuyoruz. Mesela in a few minutes birkaç dakika içinde. Atıyorum doktor sizi birkaç dakika içinde görecek gibi. Veya in an hour bir saat içinde. In 2 hours 2 saat içinde. İşte in 2 years 2 yıl içinde gibi. Bunu çoğaltabiliriz. In artı zaman getirdiğiniz takdirde veya gördüğünüz takdirde anlayın ki bir gelecek zamandan bahsediyoruz. Bir de this artı zaman ifadesi var. Mesela this weekend bu hafta sonu. This month bu ay. This year bu sene gibi. Gördüğünüz gibi this'e her şeyi getirebilirim. Getirdiğim sürece de gelecek zamandan bahsediyorum. Next var bir de. Next Monday gelecek pazartesi. Bu çok kolay. Next'te bir zaman ifadesi getiriyoruz. Bu gün olabilir, ay olabilir, yıl olabilir, fark etmez. Hep başına gelecek anlamı katıyor. Next Monday dediğimizde gelecek pazartesi demiş oluyoruz. Veya next weekend gelecek hafta sonu. Next week gelecek hafta. Next month gelecek ay. Gelecek yıl ve benzeri. Bu şekilde zaman ifadelerini kullanabiliyoruz veya gördüğümüzde bunların bir gelecek zaman cümlesi olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Biraz örnek verelim. We will have a barbecue party this weekend. Bu hafta sonu bir mangal partisi yapacağız gibi. Bu arada hemen hatırlatayım. Şeyler nerede kullanılıyordu? Zaman ifadeleri cümlenin en sonunda, değil mi arkadaşlar? Onu da es geçmeyelim. I'm going to go on holiday to Kuşadası next summer. Gelecek yaz tatil için tatile Kuşadası'na gideceğim. I will get back to you in a few minutes. Birkaç dakika içinde sana döneceğim. Get back to dönüş yapmak demek bu arada. Aklınızda bulunsun. She will come and talk to you soon. Yakında gelecek ve seninle konuşacak. It's going to rain in an hour. Bir saat içinde yağmur yağacak. Birazcık Kemal Sunal filmi gibi oldu. I think I will finish my project next week. Sanırım projemi gelecek hafta bitireceğim veya projemi gelecek hafta bitireceğime inanıyorum. Konumuz bu şekilde arkadaşlar. Çok sıkıntılı değil. İkisinin arasındaki o ufak farklara dikkat ederseniz hiçbir problem yaşamazsınız. Sınavda da özellikle şu şeylerden bilmedikleriniz varsa bu yapılardan mutlaka bunları videoyu durdurup not almanızı tavsiye ederim. Her zaman söylüyorum. Zamanların bu zaman ifadeleri bizler için ipucudur. O yüzden bilmeniz son derece önemli. Ekranda bu şekilde bitsin o halde görüşürüz. Arkadaşlar unuttuğum bir nokta oldu. O da alıştırmalar. O yüzden bir ek yapma ihtiyacı hissettim. Yine her zaman olduğu gibi bu tense'ten sonra da mutlaka alıştırma çözmeli ve diğer zamana geçmeden önce birkaç gün alıştırmayla konuyu pekiştirmelisiniz. Hepsini arka arka öğrenmeye kalkarsanız hepsi birbirine girecektir. Bir alıştırma çözme ve bu öğrendiğimiz kuralların oturma süreci olmalı. Hani vaktiniz çok uzun değildir diye düşünüyorum. O yüzden bir iki gün diyorum. Eğer vaktiniz uzunsa daha fazla da takılabilirsiniz. Tabii ki bu konuyu hani çok hakim değilseniz, ilk defa öğreniyorsanız bu gibi durumlarda geçerli. Eğer ileri seviyeye yakın İngilizceniz var, sadece hatırlama amaçlı izlediniz, o zaman okey. Kısa bir ara verip devam edebilirsiniz. Fakat durum böyle değilse mutlaka genel alıştırmalar çözmemiz gerekiyor. Keywords yani ki anahtar kelimelerimiz şu şekilde: Future will exercises, be going to exercises ve future will versus be going to exercises. Yani ikisinin karşılaştırdığı alıştırmaları da genel alıştırmaları çözmemiz gerekiyor. Size yöntemi daha önce anlattım. Perfect English Grammar'dan da aynı şekilde çözebilirsiniz. Çok faydalı olacaktır. Şunu unutmayın, YDS ve benzeri sorular, testler veya alıştırmalar çözmüyoruz. Zaten alıştırma yok YDS'de.
Çözmüyoruz. Bunları bütün zamanlar bittikten sonra yapacağız. O zaman anlamı var. Şu an hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunu da hatırlatayım. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Değerli arkadaşlar, eğitimimizden memnun kaldıysanız ve daha fazlasını görmek isterseniz sizlerden videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı rica ediyorum. Yapacağınız bu işlemler YouTube'a yeni içerikler yüklemek adına bizlere büyük motivasyon sağlamaktadır. Ayrıca YouTube abonelerimize özel bazı özel fırsatlar için açıklama kısmını incelemenizi mutlaka öneriyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.